Herkesin hayatında doğduğu, büyüdüğü, evlendiği, kötü veya iyi anıları olan evleri vardır. Benim de ailemle yaşadığım başka bir ev vardı. Ama çoğumuzun bir zamanlar başına gelen taşınma mecburiyetleri yüzünden on dört yaşıma kadar yaşadığım ailemin evini şu anda size gösteremiyorum. Fakat büyüdüğüm, her fırsatta, hafta sonlarında, ara tatillerde ve yaz tatillerinde gittiğim anneannemin evini size gösterebilirim. Burası benim için adeta bir cennetti. İneklerin, keçilerin olduğu, benim için hazırlanmış salıncakların, ağaç evlerin olduğu bir cennet. Belki çocukluğumda hiç Luna Park'a gitmedim. Belki köyde benden başka çocuk olmadığı için arkadaşlarım olmadı. Ama kırlarda doyasıya koştuğum ağaçlarla, bitkilerle, anneannemin yetiştirdiği sebze bahçelerinin arasında büyüdüm. Belki de köyün en kenar evi olduğundan daha da rahattım, rahattık. Tabii ki de aşırı toz pembe günler geçirmedik. Bazı günler yakınlarımızı da kaybettik, hasta da olduk. Hatta bir gün köyde bir teyzenin kavanoz kaynatacağım diye kazayla çıkardığı yangın sonrası büyük bir korku da atlattık. O yüzden dağın sol kısmında kırk yıllık ağaçlar varken sağ kısmında on beş yıllık ağaçlar var. Yeni ekildikleri için. Ama anılarda hep güzel anlar kalır ya. O yüzden çoğumuz bilerek veya bilmeyerek kötü anları hep beynimizden sileriz. Anneannem beş çocuğunun ikisi ve büyük torunu Türkiye'ye gidip yıllarca gelemeyince geride kalan torunlarına, en çok da bana ayrı bir düşkün oldu. Tabii bu düşkünlüğün bir diğer nedenleri babamın ara ara yurt dışına çalışmak için gitmesinden dolayı annemin beni büyütürken çok zorlanmaması için onun da yardım etmek istemesiydi. İlerleyen yıllarda dedemi kaybettikten sonra da onun için benimle vakit geçirmek daha da önemli oldu. O kadar çok anı biriktirdik ki bu evde. Belki de anneannem yeni evlendiği dönemlerde kaynana ve kayıntasının onda bıraktığı kötü anıları benimle geçirdiği iyi anılarla silmek istedi. Yaşına göre çok ileri görüşlü biri kendisi. Şu anda seksen altı yaşında ve hala bir şeylerden ders çıkarıp hayatı sorgulamaya devam ediyor. Son yıllarda neyse ki şu asfalt muhabbetleri bitti. Ama neredeyse ömrünün çok büyük bir kısmını susuz, asfaltsız geçirdi. İkinci çocuğu bebekken de ilk defa elektriklerin bağlandığını anlatıyordu hep bana. Çok garip bir dünya, çok garip bir yüzyıl. Şu anki durumla o zamanki durum karşılaştırılamaz bile. Zaten Bulgaristan'ın bazı köşelerine medeniyet biraz fazla geç geliyor.
Şu görmüş olduğunuz dağ, yamaç ya da her ne diyorsanız ben buralarda koşardım. Hatta kendimce oyunlar oynardım. Dönüp dönüp hangi köyün nerede olduğunu gözüm kapalı bilmeye çalışırdım. Ne günlermiş. Şimdi büyüdük. Hiçbiri kalmadı. Şimdi size ikinci katı göstermeyeceğim. Şu an anneannem ikinci katta kalıyor. Sadece birinci katı göstereceğim. Çünkü anneannem kendisinin videoya çekilmesini ve paylaşmasını istemiyor. Yani birilerinin göreceğinden de değil de kendinin çok yaşlı olduğunu düşünüyor. Halbuki kıymetli olan da o. Ama istemiyorsa tabii ki de göstermeyeceğim. Ona saygım sonsuz. Bu görmüş olduğunuz sağ taraftaki yer eski bir e, ineklerin konulduğu bir yer. Sol taraftaki de daha sonradan yapılmış bir yer. Burada keçileri vardı. Keçilerine bakıyordu. Bu da bizim giriş yerimiz. Tabii şu anki giriş yeri bir üst tarafta, yapının üst tarafında. Ama bu evin asıl girişi burada. Ve bayağı eski bir kapı ve büyük dedelerin yapmış olduğu bir kapı. Açılma sistemleri falan çok garip yani, şimdi birazdan göreceksiniz. Evin üst kısmında büyük pencereleri var. O pencerelerin büyük olmasının nedeni de çok böyle gençlerin daha sonra içerisinin daha büyük bir pencereden ışık almasını istedikleri için daha sonra büyük pencereler açmalarından oluyor. O yüzden birinci kattaki orijinal pencereler ama ikinci kattakiler değil. Hatta sol taraftaki bir çıkıntı var. Oradaki de sonradan eklenmiş, ikinci katın girişine yapılmış bir şey. Ee, sağ taraftaki en aşağıdaki kapıda kiler gibi bir şey. Eski zamanın kileri. Bu sol tarafta gördüğünüz kapıda ineklerin girdiği bir kapı. Tabii ben burada giremiyorum, gösteremiyorum. Zaten içerisi bayağı karanlık, penceresiz bir ortam ama buradan evin böyle en arka tarafına giden bir e, dam var. Yani ineklerin bakıldığı bir yer ve tuvalet. Bunları bu şekilde yapmalarının sebebi de şu şekilde. Birinci katta ve ikinci katta yaşayanlar e, ineklerin ısısından, gübresinden çıkan ısıdan evi ısıttıkları için yapıyorlarmış. Ya da ben öyle biliyorum. Bu da kapı sistemleri. Boyu yetmeyenler için de şöyle bir e, şey yapmışlar. <laughs> Yani teknoloji. Bunu böyle yukarı doğru ittiriyorsunuz ve o kapıyı tutan, arkadan ayaklayan şey yukarı kalktığında kapı serbest bırakılıyor ve açılıyor. Değişik bir şey yani. Yukarıdaki naylonlar da büyük ihtimalle tahtalardan bir şeyler düşmesin ikinci kattan diye konulmuş naylon.
Burası eskiden böyle değildi. Yani eskiden, benim bildiğim eskiden farklıydı ve anneannemin anlattırdığı dönemlerde ise bu bir saçak ve bu saçakta öyle deniliyor. Tütünler dizilir, işte bahçe işlerinin kalan kısımları burada yapılırmış. Sol, sol tarafta da bir kapı var, o ikinci kata çıkıyor ama orası tamamen kapalı, giremiyoruz oraya. Bu birinci katta ineklerin olduğu kısım dışında tek bir oda ve görmüş olduğunuz koridor var. Bu kapıyı da açmaya çalışıyorum burada. Bu kapı da çok eski bir kapı ve defalarca boya badana yapıldığı için üstleri artık kat kat boya olmuş. Yani çok çok uzun yıllar aynı yere tekrar tekrar badana yapılınca böyle katmanlar oluşuyor duvarlarda ve kapılarda. Bunu da ayrıca deneyimledim. Şu üstte gördüğünüz zamanın rafları ve e, tüm araç gereçler buralara konuyormuş. Radyo gibi, e, işte çanak çölmek gibi. Buna da sandra diyorlar. Bu ipi tabi burada çekip göstermemişimdir büyük ihtimalle ama orada elbiseler konuluyor. Oturmak için bir yer var. Sol tarafta da banyo. Sağ taraf giriş kapısı zaten. Burada da ekstra bir şeyler var. Onları da göstereceğim. Ee, şimdi burada yatak ve e, soba eksik. Çünkü anneannem kullanmak için başka yerlere götürdü. En asıl çanak çölmek yeri de burası zaten. Perdelerde tozlanmasın diye konulan bir önlem. Tabii benim çocukluğumdan kalan bu şurada bir bisküvi kutusu görüyorum ve bir anlığına oraya ışınlanıyorum. Zamanın tatlıları bile tadı ayrı güzeldi şimdi. Ya o tadı alamıyoruz ya o tat yok. Ya da büyüdük. Yani bilmiyorum. Çok değişik. Yani birinci kat bu şekildeydi. Ee, en eski halini gösterebilseydim keşke size. Ama benim için dediğim gibi burada o kadar güzel anılar var ki. Tabii kötüler de var. Ee, bazı kötü anları zaten anlatmam mümkün değil. Ama daha çok iyi, güzel, böyle ömür boyu hatırlayacağım güzel anılar var yani. Hatta bu videoyu çekerken bana anı kalsın diye çekmiştim. Paylaşmak için çekmemiştim. Bu yaz kafa dinleme ihtiyacımdan dolayı buraya gittiğimde çok iyi gelmişti bana. Ki zaten onun için gitmiştim. Gidip gidip böyle o anlara ışınlanıyorum. Çok güzel oluyor. Ve e, bu ev e, yüz yıldan fazla bir ev.
Büyük büyük dedem yaptırmış ve ikinci kata doğru düzgün tadilatı yapamadan, bitiremeden İkinci Dünya Savaşı'nda Yunanistan'da kalmış ve kabristanlığı hala orada ve hiç kimse bilmiyor. Komşunun geldiğinde e, işte vefat etti. Onu da bir kızılcık ağacının altına gömdük. Tek bildiğimiz bilgi bu büyük dede hakkında. Geride kalan çocukları ve karısı da bir şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Ve bir şekilde de bugünlere geldiler yani geldik. Anneannem buraya gelin gelmiş. Ee, babasız büyüdüğü için de kay-, kayıntası oluyor. Çok da bir bilgisi yokmuş ve çok cahil dönemlermiş. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlatacak daha çok şeyim var ama şimdilik bu kadar yeterli. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.